Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte FUT Draft'ın bir bölümüyle daha karşınızdayız arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Takımımızı güzelleştirip zirveye doğru çıkmaya, ulaşmaya, birinci lige çıkmaya hedefliyoruz arkadaşlar. Şu an daha 8. ligdeyiz. Size hemen takımımızı gösterelim. Bu şekilde bir takımımız var arkadaşlar. Şu an bakıyorum. Evet arkadaşlar, size söylediğim gibi her yeni bir bölümde güçlü bir oyuncu transfer edeceğimi size söylemiştim arkadaşlar. İngiltere Ligi'nden ya da farklı bir ligden kimyamızı düşürmeden bir şekilde arkadaşlar. Siz de bunları yorumlara yazabilirsiniz ama bundan önceki videoya daha yani şey olmadığından dolayı şu an ben arkadaşlar kendim seçiyorum ve yapıyorum. İlk önce nereye transfer edeceğimizi gösteriyorum. Bu arkadaşımızı satıyorum. Ve şimdi geliyorum markete. Diyorum 150.000 coins. Lig İngiltere 1. Ligi. Kulüp Liverpool. Pozisyon CB. Ve karşımıza çıkan isimlere bakıyoruz. Burada yok. Bir saniye, özür dilerim. Şu an bunlar. O zaman şöyle yapıyoruz. Van Dijk diyoruz. Ve aratıyoruz. 150 bine 11.750 coins'e şu an Van Dijk sizlerle birlikte arkadaşlar alıyoruz. Ve aldık arkadaşlar. Çok ucuza Van Dijk'ı sizlere takımımıza katıyorum arkadaşlar. Ve şu an bir transfer daha yapacağız. Ve şimdi geliyoruz. Van Dijk diyoruz. Bir saniye. Van Dijk neden yok? CB'de arat. Ligde İngiltere 1. Ligi. Satın aldık ama şu an nedense gözükmüyor arkadaşlar. Aldığımız yerde İngiltere 1. Ligi'ni diyoruz. Neden yok? Bir saniye, seni bir çıkart. Geri al. Bir saniye arkadaşlar. Şu an nedense olmadı. Van Dijk'i aldık ama aldığımız gözükmüyor.
Evet arkadaşlar, şimdi ayarlayıp geldim. Yani bir kere daha satın almam gerekti. Ama olsun, şu an tekrardan aldık ve Van Dijk'ımızı koyuyoruz arkadaşlar ve 185 rating oluyoruz arkadaşlar sizlerin gözünün önünde arkadaşlar. Şu an arkadaşlar bakın, ikinci transferimiz kim olacak? Ve evet arkadaşlar, karşınızda Mane ve 50.000 coins'e yapıştırıyoruz ve ikinci Liverpool'lu karakterimiz Mane'yi takımımıza ekliyoruz arkadaşlar şu an. Gördüğünüz üzere keep item deyip şuradan şu şekilde çıkalım. Evet, şimdi squad team'imize geliyoruz. RV'ye bu Mahrez'i gönderiyoruz. RV değil, Arat. Mane. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Küçük bir aksaklık oldu. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Mane'yi yerine koyduk. Ama bir saniye, şunu şu şekilde değiştirdiğimizde bu şekilde, evet, biraz şey olmuş ama oldu. Olsun. Mahrez'i şimdi bakalım kaça gidiyor. Ona göre bir fiyata koyalım arkadaşlar. Bakalım player name Mahre şu şekilde yazalım, çıkacaktır. Mahrez'in normal kartı yoktu, bizde şey vardı. Hangisi vardı? Bundan vardı. Aratalım. Evet arkadaşlar, şu an 100.000 coins'e görüyorum. 20.000 coins'e görüyorum. 60.000'e var. 14.000. Tamam arkadaşlar, bunu satmaya bile değmez aslında. Buradan şimdi gelelim Squad Team'e. Squad Team'e gelelim. Burada bizim bir sürü oyuncumuz var. Bunlar sadece öyle durması için var ama olsun. Arkadaşlar şu an bugün yani yaklaşık 50.000 coins Mane'ye verdik. Yaklaşık 10, yani küçük 15.000 coins kadar da Van Dijk'a verdik. Çok ucuz fiyatlar arkadaşlar. Bunları bulmak için yaklaşık bir saat aradım arkadaşlar. Ama bulduk en ucuz fiyata ve en güzel şekilde takımımızı hızlı bir şekilde geliştirebilmemiz için sadece 60.000 coins harcadık ve üçüncü bir transferi daha bence bu takım hak ediyor. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere Fernandez'i 11.250 coins'e daha alıp güzel bir şekilde takımımıza daha güzel bir oyuncu katıyoruz arkadaşlar. Keep item diyoruz. Ve Squad Team'e geliyoruz. Sissoko'yu artık elveda diyoruz, satıyoruz. Ve yerine Fernandez'i koyuyoruz ve 186 rating bir takım yapıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi maçlara geçelim. İki tane de maç atalım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Karşımızdaki rakip çok güçlü değil. İki tane sarı kart yedik. Kaçırdılar. Evet, biz 1-0 öne geçtik. Güzel. Martial. Top dışarıya gitti. Azpilicueta, Martial paslaşmasıyla gol oldu. Evet. Evet, karşısında bizim kalecimiz güzel tuttu. Sondan Mane ilk golünü attı Mane. Yeni transfer Mane. De Bruyne kaleci engelledi ve 3-0. Bu maç kazanıldı. Evet, şimdi ikinci maça geçelim arkadaşlar. Karşı takımlar daha şu an bayağı düşükler yani. Ben bayağı bir kasıldım arkadaşlar. Yani coins'imizin çok olmamasına rağmen güzel araştırdım ve çok ucuz fiyata çok güzel oyuncuları getirdim arkadaşlar takımımıza. Her bölüm 3 3 3 olarak bu şekilde bazen 4, bazen 5 tane bile yapabiliriz yani. Hiç belli olmaz. Ve şu an 90 artı 3'te 1-0 son gol atarak kazandık ve şu an evet sezon kazandık bu sezonda. 110.000 coins ve Premier Goal şey geldi arkadaşlar. Güzel bir şekilde 623.000 coins'imizi aldık arkadaşlar. Yani toplamda. Ve şimdi paketlerimizi açalım arkadaşlar. Bu paketleri bundan önce biriktirmiştim. Hızlı geçme şeyini yaptım. Bunlar hiçbiri işimize yaramaz. Kuksel. Tamam, bunları sattık. Evet, hadi Walcott. Evet. Evet, bunlar da bir işimize yaramaz. Sat. Evet. Walcott'a gidecek miyiz? Walcott olacak mı? Evet. Fransız. CM. Manchester City. Pogba. Pogba geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Pogba geldi. Bunları hemen geri kalanını satıyorum arkadaşlar. Pogba'yı hemen takımımıza ekliyoruz şu an. Squad Team'de. Güzel bir şekilde Kovacic'e elveda diyoruz. Ve Pogba'yı koyuyoruz. Çok güzel bir orta sahamız oldu. 91'lik De Bruyne, 87'lik Fernandes ve 86'lık Manchester City'den, ay Manchester United'dan 86'lık Pogba arkadaşlar. İleride Mane, Martial ve son üçlüsü var. Geri planımız daha daha güçsüz ama Van Dijk'ımız var yani orada da en iyi olan. Ve arkadaşlar evet, muhteşem Pogba geldi. Pogba. Hadi bir tane daha walkout. Hadi. Oo, tamam, çöp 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 sat.
Çöp mü gelecek? Güzel bir şey mi gelecek? Çöp mü gelecek? Güzel bir şey mi gelecek? Çöp. <clears throat> Evet, bunları satalım. 634 bin coins'imiz oldu arkadaşlar burada. 60 bin coins'e bunlar boş yani, bayağı boş. Ama sizin için bir tane şuradan bunu açalım. Bu yine de güzel bir paket bence. Bolat geldi. Ama yani tek bir tane şey vermesi kötü. Bir tane daha açalım. 50 bin coins. Hadi wildcard olsun. Evet, Fransız. CM. Hadi yine ne geliyor? Tottenham Hotspur'dan. No. Bunu ben ne yapayım abi? Benim daha yeni güçlendi. Bunu satalım arkadaşlar. 604 bin. Çok da para da etmiyormuş. O zaman bu videodan bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.